Veri sorumlusunun aydınlatma yükümlülüğü. Kişisel verilerin korunması kanunu gereğince veri sorumlusunun bazı yükümlülükleri var. Bunlardan bir tanesi de aydınlatma yükümlülüğü. Aydınlatma yükümlülüğüne aykırılığın birçok kurul kararına konu edildiğini görüyoruz. Çünkü aydınlatma yükümlülüğü diğer bazı yükümlülükler gibi aslında çok da doğru şekilde yerine getirilemiyor. Ama bu daha çok hukuki tarafla ilgili bir hata. Veri güvenliğine ilişkin tedbirler alırsınız. Ertesi gün teknolojik gelişmeye bağlı olarak korsanların ya da bilgisayar hackerlarının e, yeni teknolojiler ya da yöntemler gelişmesine bağlı olarak geçersiz hale gelebilir. Ama aydınlatma öyle değil. Aslında biraz daha e, uyumlu olunabilirdi. Ama bu noktada bile aslında birçok projenin özensiz yapıldığını görüyoruz. Nedir bu aydınlatma yükümlülüğü? Diyor ki kanun, kişisel verilerin elde edilmesi sırasında, zaten uyum projelerinde yapılan en büyük hata da burada başlıyor. Elde edilmesi sırasında değil, web sayfasında bir aydınlatma yükümlülüğü yayınlayıp e biz aydınlatma metnini yayınladık diye başlayan bir e, cümle ile karşılaşıyoruz. Ama oysa ki kanun diyor ki kişisel verilerin elde edilmesi sırasında veri sorumlusu veya yetkilendirdiği kişi ilgili kişilere bilgi verir. Şimdi veri sorumlusu veya yetkilendirdiği kişi verinin elde edilmesi sırasında ilgili kişiye bilgi vermesi gerekiyor. Ne bilgisi verecek? Bir, veri sorumlusunun ve varsa kanuni temsilcisinin kimliği. İki, kişisel verilerin hangi amaçla işleneceği. Üç, kişisel verilerin kimlere hangi amaçla aktarılabileceği. Dört, kişisel veri işlemenin, toplamanın yöntem ve hukuki sebebinin neler olduğu. Beş, ilgili kişinin haklarının, yani kanun on birinci maddesindeki sayılan haklarının neler olduğu. Şimdi konu bu bilgilerin açıklanması olunca bunun ayrıntılı olması gerekiyor ve o süreç bazında yapılması gerekiyor. Ama biz çoğu projede, uygulamada şunu görüyoruz. Bir tane web sayfasına metin konuyor. İşte gibi veriler gibi de böyle genel ifadelerle her şey sayılıyor. İşte biz bu verileri işleyebiliriz. Bu, bu doğru bir aydınlatma değil. Olması gereken şu. Ben bir tane örneğin web sayfama iletişim formu koydum. O zaman ben o iletişim formunu niye koydum? O iletişim formunda hangi verileri işliyorum? Bu iletişim formundaki verileri ne kadar süre sak? Bununla ilgili bilgi vermem gerekiyor. Ya da ise şey değil. Peki bunu yaparken katmanlı bir şey yapabilir miyim? Yani örneğin o formda bazı bilgileri verip bazı genel bilgileri, hani veri sorumlusu kim, temsilcisi kim, bunları Bir sonraki katman dediğimiz o web sayfasındaki daha genel metne atıf yapabilir miyim? Evet, yapabilirim. İşte katmanlı aydınlatma bunun için gerekiyor. İşte süreç bazlı ve katmanlı aydınlatma doğru yöntemken genel bir metin yayınlamak, şimdi onu kişi gruplarına bölüp yayınlamak bu işin sanki kuralıymış gibi oturtuldu ama doğru değil. Doğrusu şu: süreç bazlı ve katmanlı. Bu veriyi ben bu iş nedenle işliyorum. Hangi veri? Zaten belirli. Onlara atıf yaparsınız. Dönersiniz ve web sayfasındaki genel bilgileri verirsiniz. Bu form özelinde değil, genel olarak ifade edebileceğiniz bilgileri e, genel aydınlatma metninde verebilirsiniz. Doğru yöntem bu. Aydınlatma yükümlülüğü önemli. Nedeni şu. Para cezasına bağlanmış bir yükümlülük. Para cezası kısmında kabahatlerle ilgili başlıkta ayrıca değiniyor olacağım. Ama buradaki o banttaki cümleyi yeniden hatırlatma ihtiyacım oldu.